Semizotu tarifi için gerekli olan malzemeler: Bir bağ semizotu. Bunu sirkeli suda iki kez yıkadım. Duru sudan geçirdim. Bir yemek kaşığı salça olacak. 3 küçük boy soğan, yaklaşık bir büyük soğana tekabül edecek. 3 diş sarımsak olacak. Tuz, karabiber, pul biber kullanacağım. Şimdi bir de 2 yemek kaşığı sıvı yağ kullanacağım. Tavam ısındı. 2 yemek kaşığı yağını ilave etmiştim. O da ısındı. Üzerine yemeklik olarak doğradığım soğan ve sarımsakları ilave ediyorum. Soğanlar biraz öldü. Bu aşamada içerisine 1 yemek kaşığı salça ilave ettim. Salçayı da birazcık kavuracağım. Yan tarafta da semizotunu kökleriyle birlikte, sap kısımlarıyla birlikte doğrayacağım. Salçam da kavruldu soğan ve sarımsakla birlikte. Doğramış olduğum semizotlarını şimdi ekleyeceğim. Gelişi güzel, güzel doğradığım semizotlarını salçada biraz çevirdim. Bu işlemleri kısık ateşte gerçekleştiriyorum. Şimdi içerisine baharatlarını katacağım. Pul biber, karabiber ve tuz olacak. Baharat olarak 1 çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı karabiber, 1,5 çay kaşığı tuz kullandım. Şu an kısık ateşte 1-2 dakika daha çevireceğim. Daha sonra bir miktar su ilave edip pişmeye bırakacağım. Semizotlarım kavruldu. Üzerine bardak ölçüm budur. 1,5 bardak su ilave ettim. Şu an ocağın altı açık. Su kaynar dereceye geldiği zaman altını kısarak 5 dakika falan pişireceğim. Şu an su kaynama noktasına ulaştı. Yemeğimin altını kısarak pişireceğim bu aşamada. Şu an yemeğim pişti. Altını kapattım. Pişme derecesini nasıl anlıyoruz? Kök kısmı yenilebilir kıvama geldiğinde, yani sertliği geçtiğinde pişmiş demektir. Son halini tabakta göstereceğim şimdi. Yemeğimin son hali bu şekilde. Yanına ayran ya da yoğurtla tüketilebilir. Semizotunun kendinden bir ekşiliği olduğu için çok yani ekşi severler için çok güzel bir tadı oluyor. İsteyen soğuk, ılık ya da sıcak tüketebilir.